Beşinci soru. Peteğin eğimli bir yolda sabit hızla on dakikada yürüdüğü yol kök altı yüz metredir. Düz bir yolda ise sabit hızla beş dakikada beş kök yirmi dört metre yürüyebilmektedir. Peteğin iki yoldaki hız farkı dakikada kaç metredir diye sormuş. Yani bir dakikada yürüdüğü yolların farkını istiyor bizden. Önce eğimli yolu hesaplayalım. Demiş ki on dakikada kök altı yüz metre yol yürüyebilmekte. Ben burada bir dakikayı bulacağım. bir dakikada kök altı yüz bölü ona eşittir. Buradan on sayısını kök içine aldığımda kök yüz olarak girmekte. Kök altı yüzü kök yüze bölersem kök altı bulmaktayım. Devam ettim. Diğer yolu bulacağım. Demiş ki beş dakikada beş kök yirmi dört metre yol yürümekte. Bunlar bu arada metre, metre. O zaman bir dakikada beş kök yirmi dört bölü beş metre. Dolayısıyla beşler sadeleşecek. Kök yirmi dört buluyorum. Kök yirmi dört de iki kök, e, pardon şöyle dört çarpı altıdan iki kök altı metreye eşittir. Bunların farkını sormuş. iki kök altıdan kök altı çıkarırsam kök altı kalır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.